Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazırlayacağım tarifim lor peynirli revani. Belki ilk defa duydunuz peynirli bir revani çeşidini ama höşmerimi seviyorsanız bu revani tam size göre. Tadı, dokusu çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimiz için ilk önce şerbeti hazırlayarak başlıyoruz. Şerbetin soğuması gerekiyor. Bunun için pişirme tenceresine 3 su bardağı toz şeker ve 4,5 su bardağı suyu koyuyoruz. Bir dilim de limon ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Şerbetimiz biraz kıvamlı bir şerbet olacak. Onun için kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika kaynatmamız gerekiyor. Evet, şerbetimiz hazırlandı. Şimdi onu başka bir kaba aktarıp soğumasını sağlayacağız. Bu arada malzemelerin mutlaka oda ısısında olması gerekiyor. Karıştırma kabına 3 tane yumurta, 1 su bardağı toz şeker koyup mikserle güzelce köpük köpük oluncaya kadar çırpıyoruz. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ. Bunları da bir müddet çok fazla olmayacak şekilde çırpıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı irmik. Ben kaseyle koydum ama burada da yaklaşık 1 su bardağı lor peyniri var. Tuzsuz olması gerekiyor peynirin. Ya da tuzsuz herhangi bir peynir de konabilir. 1,5 su bardağı un ekliyoruz. Bir çay kaşığı zerdeçal, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ekleyip güzelce çırpıyoruz. Burada çok fazla uzun uzun çırpmanıza gerek yok. Sadece malzemeler karışsın yeterli.
Harcımızı büyük boy borcama döküyoruz ve güzelce eşit bir şekilde yayıyoruz. Şöyle bir iki seferde zemine vuruyoruz ki içinde hava kabarcığı varsa onlar da çıkmış olsun. Bu arada fırını 180 derecede ısıtın. Ve fırının özelliğine göre, yani herkesin kendi fırınının özelliğine göre kek pişirir gibi pişiriyoruz. Yaklaşık 25-30 dakikada bu şekilde pişiyor. Kürdan testi yaparak çıkarıyoruz. Ve soğuttuğumuz şerbeti ılık revaninin üzerine döküyoruz. Çok kısa bir sürede çekiyor zaten şerbetini. Ben yuvarlak kalıp kullanarak şekilli olsun diye o şekilde kestim. Tabi oralar gözükmüyor. Bu şekilde gerçekten şerbetini çok güzel çekmiş oluyor. Dokusu çok güzel oluyor. Mutlaka yapın ve siz de tadın istiyorum. Evet, bugünkü tarifim de bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.